Ee, affeden mi bunu? He? Seni köpek mi öğrensin? Vallahi sen bilirsin arkadaş. Senden tarafa. Ha, şimdi iyiyiz. Görüyorum, ben seni görüyorum, tamam. Aferin hey diye be. Arkadaşlar. Zaten hastayım, temelli hasta oldum. Sesim soluğum gitti. Vay. Ee, şeyden tarafa, asfalttan tarafa bekliyor. Senin köpekten tarafa bekliyor. Ne bu ya? He? Ne bu? Ne biliyorum? Hazırım ben, hazırım da. Hayır hayır, ben vurmak istemiyorum. Sen kendin de. Ben sana çıkarttırıverir mi?
Hayır hayır kaynak. Köpek yanaşsın bir.
Ben vurmak istemiyorum ya.
Canlı yayın yaptığım şey görsün bir.
Saraç ha? Bekle o zaman. Bekle. Ha çıktı. Gitti, gitti, gitti. Gitti. E hadi canlı yayını yaptırdın gari bana. Daha köpek bekliyor valla. Kaçırdık arkadaş. Canlı yayın sırası mıdır? <laughs> Ama ben ben vurmak istemiyorum. Böyle.